Lady Gaga övmek üzere. Ha, Lady Gaga'nın oyunculuğu iyiydi. Ben beğendim. Lady Gaga'yı boşuna eleştiriyorsunuz. Joaquin Phoenix'in de Lady Gaga'nın da oyunculukları gayet iyiydi. Senaryo kötüydü. Diyaloglar kötüydü. Hikaye kötüydü. Çekim de çok iyiydi bu arada ha. Sinematografi çok iyiydi. Görseller inanılmazdı böyle. Ekranı yala. O derece. Görsel olarak muazzamdı. Çok güzeldi. Color grading'inden tut şeyine kadar. Kompozisyon şeyine kadar. Ama senaryo boks abi. Oradan çıkacak bir iş yok. Ne yapmaya çalıştığını da anladım bu arada Todd Phillips'in. Yani çok iyi anladım ne yapmaya çalıştığını, beceremedim. Yani çok iyi anladım ne yapmaya çalışmak istediğini bu filmle ama beceremedim. Ne yapmak istiyor? Arkadaşlar meta. Yapmaya çalıştıkları şey meta. Birinci filmi söküp parçalarını ayırıp tekrardan bir araya getirmek. Onu yapmaya çalıştılar. Burak Yağız hoş geldin. Yapmaya çalıştıkları şey o. Bakın siz bunu yanlış anladınız. Bu filmi. Veya anlamadınız. Veya bizi hiç anlayamıyorsunuz. Meta'dan anlatacağız. Hepiniz salaksınız moduna bağlı ama yok abi yani o kadar salak değil insanlar. Bunu bak bu Joker 2 en azından bunu becerebildi. Onu da söyleyeyim size. Joker 2 bunu yine en azından becerebildi. Beceremeyenler de var. Matrix 4. Matrix 4'ün bütün hikayesi ya da Matrix Resurrection diyelim. Resurrection'dı değil mi? Yanlış değil. Resurrection'dı. Matrix 4'ün bütün hikayesi neydi biliyor musun? 20 yıldır size karşı inanılmaz bir öfke biriktirdim. Matrix hayranlarına karşı. Matrix demeyeceğim, Matrix diyeceğim. Matrix hayranlarına karşı inanılmaz bir öfke biriktirdim. Sizden nefret ediyorum. Hepiniz salaksınız. Kırmızı haplar, şunlar bunlar, hiçbirisinin bir önemi yok. Hepiniz aptalsınız. Allah belanızı versin. Yuh, açın ağzınızı sıçacağım. Yani bu nefret kustu bir film boyunca. Bir film boyunca nefret kustu. Ne kadar çok sevdiğiniz şey varsa onun ben anasını diye çektiler o filmi. Şaka değil, gülmeyin. Ben şey yapmak için demiyorum ha. Şaka için demiyorum. Gülmeyin oğlum. Vallahi şaka için demiyorum ben. Kötü oldu diye demiyorum. Kötüydü zaten. Ama ciddi ciddi bu film onun için yapıldı. Bu bir şey değil. Erlik abartması, erlik küfrü falan değil bu söylediğim. Yönetmen diyorum, cinsiyet belirtmiyorum. Yönetmen şu anda size bahsettiğim şeyi yaptı. Tuğçe hoş geldin. Şu anda bahsettiğim şeyi yaptı size. Sizden nefret ediyorum. Salaksınız. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bizim anlatmak istediğimiz şey bu değildi.
Warner Bros. Zorlamış illa yaptı. Zırva. Warner Bros. Zorlamış da öyle yapmış filmi. Onu geç. Diğeri hiç dahil bile olmak istememiş. Evet Umur. Baştan istemedi. Zaten orada uyanmak gerekiyordu. Yani kendi kitlesinden nefret eden yönetmenler, oyuncular sıklıkla oluyordu zaten böyle işte. Bak sizi eleştiriyorum, aynayı size tutuyorum. Artık sahne sizsiniz. Hani ben izleyiciyim falan çok oldu böyle. Sinemada da oldu, edebiyatta da çok oldu böyle. Ama o kişinin yapmış olduğu Matrix 4 bambaşka bir olaydı. O bayağı bir küfürdü yani. Todd Phillips sence bizi ahkam kesecek biri mi? Hangover'ı bile mahvetmiş. Kazo, Todd Phillips izleyicilerini aslında değil, genel izleyicilerini değil. Joker'i şey yapan, idol haline getiren, yani onlar tarafından söylüyorum bu arada. Joker bir drama, psikolojik drama. Joker bir mağdur. Ve her şeyden önce de bu arada farklı çıkarımlar da yapabilirsiniz. Çünkü film açık bırakıyor ucunu sonunda işte. Yani nasıl bir çıkarım yapacaksınız diye. İşte veya sona doğru bütün film boyunca Joker'e acıdınız, Arthur'a acıdınız, Arthur Fleck'e acıdınız. Sonda ama gülüp, biliyorsunuz sonunda gülüyor ama hastalıklı gülmesi değil. Bayağı normal gülüyor sonunda. Size gülüyor aslında. Yani o kadar aptalsınız ki bana acıdınız, benim mağdur olduğuma inandınız, bana acıdınız. Sizi inandırabildim diye. That was the whole point. Yani bütün espri buydu. Bütün bir film bir seni kandırmak için bir espriydi. Anlamazsın diyor ya şeyi. Böyle de okuyabilirsin. Farklı türlü de okuyabilirsin. Todd Phillips'in dediği de şu: hepiniz salaksınız, anlamadığınız aslında ben dekonstrükte edeceğim onu yani. Karakteri tekrardan. İlk film bir karakter incelemesi ise ikinci filmde o karakteri tekrardan bir araya getirip eski haline çevirmek. O yüzden şey eleştirisi çok ya. Bu karakter gelişimi değil hani Arthur döndü dolaştı aynı yere geldi. Yapmak istediği zaten oydu. Mevzu Arthur'un çevresinde. Veya Türkçe'de şey diyebilirsiniz buna. Kendi kendine gelin kaynana olma meselesi. Harley Quinn de mesela Joker'i bir yere koyuyor. Ve en sonunda tabii spoiler vermeyeyim ama en sonunda istemediği olunca farklı bir noktaya gidiyor. Aynı şekilde Arthur'un sonu da ondan başkası. Yani Todd Phillips abimiz diyor ki, Todd Phillips abimiz bize diyor ki siz hepiniz aptalsınız. Aslında Joker karakteri hiç olmadı. Beklediğiniz, bildiğiniz bir Joker karakteri olmadı. Joker'i kendisi değil, Arthur değil, toplum yarattı. Ve toplum da sonunu getirdi, öyle söyleyeyim. Spoiler vermeyeyim.